Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin bir kimse, mümine olan eşine nefret beslemesin. Çünkü onun bir huyunu beğenmezse de hoşlanacağı başka bir huyu mutlaka vardır. İnsanın eşiyle iyi geçinmesi, saygın bir birey olarak ona değer vermesi ve onurunu koruması gerekir. İnsanın eşinin bütün huylarını beğenmesi mümkün olmayabilir. Ancak mümine düşen bardağa dolu tarafından bakabilmek, hoş görmek ve güzel huyları ön planda tutmaktır. Aile bireylerinin farklı özelliklere ve düşüncelere sahip olmaları gayet tabiidir. Ancak bu farklılıkların bir kavga sebebi değil, bir zenginlik olarak kabul edilmesi gerekir. Aile içerisindeki muhtemel anlaşmazlık, huzursuzluk ve gerilimler, karşılıklı çaba, hoşgörü ve fedakarlıkla aşılabilir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatının hiçbir döneminde eşlerine ve çocuklarına karşı şiddet uygulamadığı gibi onların onurunu kıracak en küçük bir söz dahi söylememiştir.